Evet arkadaşlar, şimdi duvarımızı yapmaya başlıyoruz. Biliyorsunuz ki tuğla görünümü vereceğiz. Bakalım ne olacak? Başından sonuna kadar bu videoyla öğrenmiş olacağız.
Evet, şimdi hazırlıklarımıza başlıyoruz. Bu duvarı komple boşaltacağız. Şu rafta dahil olmak üzere. Bunu buradan sökmemiz gerekecek. Hazırlıklara başlıyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi duvarı boşalttık. Malzemeleri ben size sayayım. Dekoratif alçı. Bunun ne kadar süreceğini, yeteceğini bilmediğimiz için videonun sonunda ekleyeceğim. Ne kadar almanız gerekiyor. Metrekaresini vesaire falan söyleriz. Sonra spatula lazım. Ve büyük bir hani harcı sürebileceğimiz bir spatula almanız gerekiyor. Bu tarz bir şey. Bir de en önemlisi tuğla görüntünü verecek bir ahşap yapmanız gerekiyor. Bunu da yaparken göreceksiniz zaten.
Bunu yaparken ne kadarlık bir çıta kullandık? Şurası yarım santim kadar sanırım.
Evet, aslında bir tuğladan ölçü alarak da yapılabilir bu. Bunu ben kendim direkt yaptım. Şu yanlardan çivileyerek bu şekli verdim. Bunu da yaparken kullanacağız. Videoda görmüş olacaksınız. Şimdi ben alçı yapacağım. Şimdi bu aletle duvara her yerine yedireceğim. Şimdi parça parça yapacağız bu arada. İlk defa yaptığım için biraz enteresan gelebilir. Ama gördüğüm kadarıyla böyle yapıyorlar. Şimdi buradan yukarıya doğru şöyle bir süreceğiz. Yani böyle yarım santim, bir santim kalınlığında bir katman yapmaya çalışıyoruz.
Kalıbımıza şekil veriyoruz ve önemli olan hani ya duvar tarafından, çünkü bu kalıbın giremeyeceği bir yer olduğu için, ya da işte böyle petek varsa peteğin o tarafından başlamak. Kalıpla o dikdörtgen şekli oluşturuyoruz. İlerledikten sonra göstermek istedim size. Şimdi biz özellikle kalın yaptık alçıyı ki gerçek taş görüntüsünü yakalayabilmek adına. Şimdi bunlar kuruduktan sonra çok hafif üzerinden biraz da zımparalanacak. Genelde bu işlemi bantla yapıyorlar. Yani şöyle şerit şerit bantlar çekip üzerine alçıyı sıvayıp sonra bantları geri çektiklerinde yine bu görüntü çıkıyor ortaya. Ama şimdi burası çok yakın bir mesafe olduğu için hani şu Tümsekliği, bu kalınlığı önemliydi bizim için. O yüzden daha gerçek bir taş görüntüsü yakalamak adına böyle bir uygulama yaptık. Daha sonra kalıbı çıkardıktan sonra araları şöyle bir dondurma çubuğuyla da düzeltiyoruz. Evet, şimdi duvarı komple alçıyla kapladık. Böyle daha kolay olduğunu gördük çünkü ilk başta yarıya kadar yapmıştık. O şekilde hem çok oyalıyor hem de yukarıya kadar yaptıktan sonra biraz bekledik. Alçı kendini biraz çekti ve bu sayede şekil almak daha kolay oldu. Çünkü bu çabuk kurumayan bir alçı. O yüzden bu şekilde daha iyi oldu. Daha sonrasında da şöyle bir dondurma çubuğuyla ben bu aralarını temizliyorum ki daha böyle pürüzsüz bir görüntü olsun. Şöyle hani şekil verebilirsiniz burada olduğu gibi. Biraz daha doğal taş görüntüsü oluyor. Evet, şimdi de o duvara bir aydınlatma yapacağız. Bu altındaki rafın parçalarıydı. Böyle ahşap parçaları vardı. Böyle kesip birbirine ekledik. Buraya bir delik açtık. Buradan kablo gelecek. Duy ve burada bir aydınlatma olacak. Aynanın üzerine o taş duvara. Bakalım bir aydınlatma yapmaya çalışıyoruz. Nasıl olacak? <laughs> Biz de merak ediyoruz. Ve final. Duvarımızın son hali bu şekilde. Ne kadarlık bir malzeme kullandık, ne kadar sürede yaptık, sonrasında dökülme gibi problemler yaşadık mı gibi bazı sorulara cevap olsun ve son olarak toparlayalım diye böyle bir video çekelim istedik. Çünkü yapım aşamasında hiçbir tecrübemiz yoktu açıkçası. Biraz deneme yanılma yoluyla böyle bir sonuca ulaştık. Duvarın ölçüsü 130'a 2,5. Bu tarz ince bir duvarı öncelikle saten alçıyla komple sıvayabilirsiniz. Çünkü saten alçı çok geç kuruyor. O yüzden hani şekil alma konusunda sıkıntı yaşamazsınız. Hızlı hareket etmenize hiç gerek yok. Biz bu duvarı yaklaşık bir 4-5 saatlik bir süre içerisinde yaptık. Şöyle 1 santim kalınlığında duvarı saten alçıyla sıvadık ve videolarda görmüş olduğunuz o tuğla şeklindeki aparatla duvara baskı şeklinde bu tuğla görüntülerini elde ettik. Şu aralarını dondurma çubuklarıyla temizledik. Daha sonradan kurumaya yakın dilerseniz nemli bir sünger yardımıyla buralara biraz daha ovallik katabilirsiniz ya da şu yüzeyleri daha pürüzsüz hale getirebilirsiniz. Ama biz böyle natürel kalmasını istedik. Dökülme gibi bir problem yaşamadık açıkçası. Çünkü şöyle düşünün, duvarı komple alçıyla sıvıyorsunuz ve aralara hani şekiller veriyorsunuz. Burası komple duvara tutunduğundan düşme gibi bir problem olmadı.
Yani biz bu duvarı yapalı bir 4-5 ay oldu. Anca videolayabiliyoruz. <laughs> 4-5 aydır kullanıyoruz. Bir problem yaşamadık. Bu da en son Ömer'in o videolarda yaptığı aydınlatma. Şu raftan çıkan bir parçaydı. Onu da bu şekilde değerlendirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir.